Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Allahumme salli ala seyyidina Muhammed. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Sözlerin en güzeli Allahu Teala'nın kitabı olan Kur'an-ı Kerim, yollarında en güzeli Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. Bakara suresi ile birlikteyiz. 238. ayete geldik. Bu bölümde Rabbimiz Teala bize özellikle boşanma ile ilgili kuralları, Allahu Teala'nın yasalarını söyledi ve böylece Müslüman toplumun evlenirken, boşanırken, vasiyet ederken ya da benzeri konularla ilgili konularda neler yapması gerektiği ayan beyan ortaya çıkartıldı. Böylece Müslüman kalplerde bir şüphe yok. Böylece Müslüman hayatlarda da problem olmayacak, huzur ve sükunet olacak. Evlilikler güzelce icra edilecek, geçim dirlik Allahu Teala'nın istediği şekilde kurulacak. Ama olur ya bir geçimsizlik meydana gelmişse, eğer kadınla erkek bu evliliği yürütemeyeceklerini anlamışlarsa, nasıl boşanacaklarını, bu boşanmanın da toplumda büyük bir fitneye yol açmadan ne şekilde meydana geleceğini Allahu Teala anlatıyor. Böylece bu tür boşanmalar toplumda bir yırtılma, bir parçalanma, büyük bir felaket, sorunlar, sorunlu tipler üretmeyecek. Çünkü İslam toplumu sorun üreten, hastalık üreten bir yapı değildir. Hatta fiziki hastalıklar bile İslam toplumunda yok olur gider Allah'ın izniyle. Çünkü İslam toplumu sağlıklı bir toplumdur. Zihinsel sağlığı güzel, kalbi sağlığı güzel, hayatla alakalı bağlantıları güzel. Mide, kafa, kalp ve diğer tüm uzuv ve organlar, ruh ve beden her şeysiyle temiz, tertipli, sağlıklı, huzurlu, sükunetli bir toplumdur. Bundan dolayı Allahu Teala'nın yasalarına uyduğumuzda Allah'ın izniyle hem bireysel planda hem de toplumsal planda rahata erişeceğiz. Bu bakımdan Rabbimiz sürekli bizi görüp gözettiğini vurguladı. Kitabının bu ayetlerinin hem son bölümlerinde her şeyi bildiğini, bizim hiçbir şey bilmediğimizi, bilginin Allah'a ait olduğunu, Allahu Teala'nın sürekli bizi görüp gözettiğini anlattı. İşte bizim de bu gözetimin farkında oluşumuzu canlı tutabilmemiz için evlenirken, boşanırken, hayatı sürdürürken, aile kurarken, çoluk çocuğumuzla birlikteyken, onları eğitirken, ticari hayatımızda, sosyal ilişkilerimizde, kulluğumuzun her bir bölümünde dik durabilmek, Allah'ın istediği gibi durabilmek için Allah'ın adını, Allah'ın zikrini, Allahu Teala bizi görüp gözettiğini sürekli akılda tutabilmemiz noktasında namaz ibadeti ön plana çıkıyor ve Allahu Teala hemen bu cümlelerin arasına, boşanmayla ilgili kaidelerin arasına namazı koyuveriyor ve diyor ki: Hafizu ala salavati ve salatil vusta ve kumu lillahi qanitin.
Namazlarınızı koruyun, özellikle orta namazı koruyun ve Allah için itaate kalkışın, kalkın. Rabbimiz bize özellikle bir muhafızlığı emretti. Mü'minun suresinde de, Me'aric suresinde de Allahu Teala bize bunu söylemişti daha evvel. Biz bunları okuduk, kitabımızın Mekke'deki iniş sırasına göre ayetler böyle gelmişti. Ama eğer kitabı bu mushafa göre okursak Mü'minun suresi de, Me'aric suresi de daha gelecek ve Allahu Teala'nın bu emri oralarda açıklanacak demek durumundayız. Öyle ya da böyle mümin olarak bu ayetlerin kapsamını anlamak bizim için çok önemli. Allahu Teala bize bir muhafızlık emrediyor. Korumamızı, kollamamızı emrediyor. Daha evvelki ayetlerimizde namaz ve sabırla Allah'tan yardım istememiz bize söylenmişti. Burada da tekrar bu konu özellikle vurgulanıyor ve diyor ki Rabbimiz hafizu alas salavati ve salatil vusta. Namazlarınızı koruyun, Rabbinize olan bağlılığınızı koruyun. Bunun en güzel ifadesi olan namazınızı muhafaza edin. Namaz öyle bir eylem ki hayatı koruyor. Müslümanca isim üzerinde olabilmeyi bize süreklilik olarak tanıtıyor ve bu konuda Allah'ın izni ile yine Rabbimizin istediği şekilde yürümemizi namaz sağlayacak. Öyleyse biz namazın da muhafızı olacağız. Yani namaz bizi koruyor, kolluyor ve biz de namazı koruyup kollayacağız. Mümin namazına dikkat ettikçe, onu korudukça, onun misyonunu, onun kapsamını, onun hayata getirdiklerini Müslüman anladıkça namaz da Müslüman hayatında müthiş bir güzellik oluşturacaktır. Dinini ayağa dikecektir. Namaz dinin direğidir ya, işte böylece gerçekten imanımızı, İslam'ımızı, teslimiyetimizi ayağa kaldıracaktır. Bütün namazlara, bütün kulluğumuza, bütün dualarımıza sahip çıkmamız gerekiyor öyleyse. Ama bununla birlikte Rabbimiz özellikle وَالصَّلَاةِ الْوُسْطَى diyerek orta namaz diye tercüme edebileceğimiz bir ifadeyle özellikle bir de orta namaza sahip çıkmamızı istiyor. Rivayetler bunun ikindi namazı olduğunu söylüyor bize. Ama görüşler var. İşte akşamdır, yatsıdır, öğlendir, sabahtır diye de ifadelendirilmiş. Yani bu namazın hangi namaz olduğu konusunda değişik görüşler ve fikirler var. En iyisini Rabbimiz bilir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hendek Savaşı sırasında bunun ikindi namazı olduğunu vurguladı. Yine bir sahabiye bunu bu şekilde öğretiyor. Çocuk bir sahabiye. Küçük parmağı sabah namazı, onun yanındakini öğle namazı olarak tanıtıyor. Sonra orta parmağı atlayarak akşamı ve yatsıyı da diğer parmaklara bağlıyor Resulullah ve diyor ki şimdi hangi parmak kaldı? Orta parmak kaldı. Peki hangi namaz kaldı? İkindi namazı kaldı deyip konuyu bir çocuğun zihnine de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle aktarıyor. Şimdi dolayısıyla İkindi namazı, hani geçirilmesi biraz kolay olan bir namaz. İnsanların piyasayla, pazarla, hayatla son derece kucaklaştığı, güreştiği bir dönem. Müminler bu namazı ayakta tutabilmeleri için hayatın bu çekiciliğini kenara da koymaları gerekiyor. Bu bize şunu söyler mi? Hayat bizi, yaşadığımız dünya bizi aldanmaya, aldanışa çağırır çoğu kez. Şehvetler, arzular, istekler bizi kaydırmaya çalışır. İşte Müslüman kulluğundan hiç vazgeçmeyecek. Özellikle dünyanın en ayartıcı olduğu dem ve dönemlerde daha da bir kul olma çabasında olacaktır. Herhalde bunu da anlama imkanımız vardır. Bizi orta ümmet yapan bir namaz metodu da belki buradan söylenebilir. Yani bizim namazımız bizi ortalayacak, bizi denge haline getirecek. Kafirlerin ürettiği dünya sistemleri var, maddeci ya da aşırı manacı. Ama Müslüman madde ve mana dengesini ortaya koyar. Dünya ve ahiret dengesini ortaya koyar. Namaz da böyledir. Kulluğu Allah'a doğru yöneltirken hayattan ve toplumsal yapıdan ya da dünyanın ihtiyaçlarından vazgeçmeyiz. İşte namaz bizi dengeler, ortalar. Kul olarak da hayatı yaşarken de hep Allahu Teala'nın istediği gibi durabilmemizi sağlayacaktır. İşte böyle bir namazı da korumamız isteniyor. Yani temel derdimiz şudur. Bu hayatı yaşarken tek bir derdimiz var. Biz Allahu Teala'ya kul köle olacağız ve namaz da bunun en büyük ifadesidir. Ve kumu lillahi qanitin ve bu da bize özellikle namazın, orta namazın, namaz kılma eyleminin ve bütün kulluğun Allah'a itaat olduğunu ifade eden bir emir. Böyle bir ayaklanış, böyle bir ayakta durmak, dinimizi Allah'a itaate doğru yönlendiriyoruz. Duamız, huşumuz, istek ve emellerimiz, Allahu Teala'ya karşı tüm beklentilerimiz hep itaat süzgecindedir. Boyun eğmişiz Rabbimize, dileklerimizi ona ve söylüyoruz. Korkumuz, saygımız hep ona. Bu boyun eğişle namazı devam ettiriyoruz. Fe in khiftum fericalen ev rukbana. Eğer herhangi bir şeyden korkarsanız yürüyerek yahut binmiş olarak namazınızı kılabilirsiniz. Yani bir binit üzerinde ya da yürürken, hareket halindeyken eğer korkarsanız, bir korku varsa savaş ya da benzeri bir ortamda namazınızı kılabilirsiniz. فَاِذَا اَمِنْتُمْ فَاذْكُرُوا اللّٰهِ. Güvene kavuştuğunuz zaman ise Allahu Teala'nın size öğrettiği gibi, ki siz daha evvel bilmiyordunuz, o namazı kılabilirsiniz. فَاذْكُرُوا اللّٰهَ كَمَا عَلَّمَكُمْ مَا لَمْ تَكُونُوا تَعْلَمُونَ. Hani siz bilmezdiniz, bilmiyordunuz nasıl yapacağınızı, kulluğunuzu ne şekilde sürdüreceğinizden haberiniz yoktu da Allah size öğretti ya. İşte emin olduğunuzda, güvene eriştiğinizde, güven ortamına ulaştığınızda Allahu Teala'yı kuvvetle zikredin, anın, gündeme getirin ki zaten namaz Allahu Teala'yı gündemde tutmanın sembolik olarak en büyük ifadesidir. Bunu yerine getirin.
Rabbimiz bunları söyledikten sonra hemen yine konuya devam ediliyor. Çünkü güven ortamında Allahu Teala'yı andık. Savaş ortamında, korku ortamında, sıkıntı ortamında da Allah'ı anmaya devam ediyoruz. Allahu Teala dini kolaylaştırıyor ama zikirden vazgeçmemizi hiçbir zaman istemiyor. Allahu Teala'nın adını anmaktan hiçbir zaman vazgeçmemizi istemiyor. Öyleyse kişi ölürken, hayattayken hangi pozisyonda olursa olsun Allah'a kul oluşunu unutmayacak ve işte sizden diyor Allahu Teala, ölüp de geriye eş bırakacak olanlar eşlerinin evlerinden çıkmaması noktasında vasiyette bulunabilirler. وَالَّذ۪ينَ يُتَوَفَّوْنَ مِنْكُمْ وَيَذَّرُونَ أَزْوَاجًا وَصِيَّةً لِأَزْوَاجِهِمْ مَتَاعًا اِلَى الْحَوْلِ غَيْرَ اِخْرَاجٍ. Bir kimse ölüyor, geriye eşini bırakıyor, hanımını bırakıyor. O zaman o kimse eşi hakkında evinden çıkmaması konusunda bir yıl kadar evinden çıkarılmaması konusunda bir vasiyette bulunabilir. Allahu Teala bunları hükme bağladı. Vasiyet nasıl olacak bunu söyledi. Miras malı nasıl dağıtılacak bunu ifade etti. Kocası ölen bir kadın ne kadar bekleyecek, iddet süresi ne kadardır bunu da beyan etti. Bununla birlikte kadının mağdur edilmemesi için böyle bir vasiyette bulunma hakkını da veriyor ve bir yıl kadar kadın kocasının evinde kalabiliyor böyle bir vasiyet. Ama fein haracne fela cunaha aleykum fîmâ fe'anne fî enfusihinne min ma'ruf. Kadın kendisi, o kadınlar kendileri çıkmak isterlerse kendi kendilerine, yani kendiliklerinden karar verip de kocalarının vasiyetlerine rağmen bu evden, kocasının evinden çıkmak isterse dul kalmış bir bayan, ona bir günah yoktur, size de bir günah yoktur. O kadın da bunu yapabilir, çıkabilir. Size de bu işten dolayı bir günah yoktur. Allah konuyu bilmektedir. Olaya hakim olan odur. Meseleleri size bu şekilde arz eden odur. Çünkü Allah vallahu azizun hakimdir. Evet, aziz, güçlü, kuvvetli olan odur. Şeref şan onun ayetlerinden, onun getirdiği hayat programından kaynaklanır. Allah hakimdir, hükmüne uyulacak odur. Hikmet ile hayatı tanımış ve tanıdığı hayatı bize sunmuş olan Rabbimizdir. Dolayısıyla ona uyduğumuzda biz de onurlu ve şerefli oluruz. Bizim hayatımızda muhkem olur. Velil mutallakati meta'un bil maruf. Ancak boşanmış olan kadınlar, onlara ne var? Hani bir boşama, bu ölen kadın için bir durumdu. Hemen Allahu Teala boşanma durumundaki bir kadınla alakalı kalan bir konuyu bize ifade ediyor. Şimdi de velil mutallakati meta'un bil maruf hakkan alel muttakin. Boşanmış kadınların da düzgünce metalandırılması bir gerekliliktir. Yani maruf Örfün gerektirdiği şekilde Allahu Teala'nın koyduğu kurallara göre, İslam'ın emrine göre metalandırılması gerekir. Daha belki ayetlerde bu işte zengin olan zenginliği ölçüsünde, fakir olan fakirliği ölçüsünde eşini, boşadığı hanımını metalandırmasını Allahu Teala emretmişti. Bundan biraz işte kendilerine pay çıkaranlar, tamam ben vermem, bende pek para pul yok, ben vermem diyenler olmuş belki de. Allahu Teala bunun böyle olmadığını izah ediyor. Kadın mağdur edilmeyecek, Müslüman cömert olacak. Hakkan alel müttakin. Bu şekilde boşanmış bir kadının mağdur edilmemesi ve onun metalandırılması müttakiler için bir görevdir diyor Allahu Teala ve bunu yapmamızı bize emrediyor. Artık bunun için Rabbimizin sözü tamamdır. Mesele ayan beyan ortaya çıkmıştır, anlaşılmıştır, konu ortaya konulmuştur. Müslüman kitabını okuyacak, Rabbinin ayetlerini anlayacak, Peygamberinin bu konudaki açıklamalarını kavrayacak ve buna göre hayatını sürdürecek. Kezalike yubeyyinullahu lekum ayatihi leallekum taqilun. İşte böyle. Allah size ayetleri açıklıyor, düşünüp anlayasınız, kavrayasınız diye. Zaten Allahu Teala akleden bir toplum için kavrasınlar, yaşasınlar, meseleleri anlasınlar diye bir kitap gönderdi. Eğer leallekum taqilun, siz akleder, düşünür, kavrarsanız işte Allahu Teala size ayetlerini böyle açıklıyor. Konu açıklanmıştır. Müslümana düşen, bir bugünün Müslümanlara düşen de böyledir. Okumak, okumak kitabı, anlamak, kavramak ve yaşamak. Çünkü akletmemiz gerekiyor. Aklımızın çalışması adına da kitaba ihtiyacımız var. Kitabı okumayanların zihinsel yapıları da bozuktur. Yeterince akıllı olamazlar. Akledebilecek dokümanları bize Allah'ın kitabı verir. Mesela Allah'ın kitabını okuduğumuzda bizim akıl düzeyimiz de çoğalacaktır ve anlayış ve kavrayış kapasitemiz de artacaktır Allah'ın izniyle. Ve böylece akledenler bu ayetlerden yol bulurlar, yön bulurlar. Hayatta onlar için açıklanmış olur. Buraya kadar bir toplum, bir toplumsal yapı, Medine günlerinde kadın konusu ayan edildi, beyan edildi. Çünkü Müslümanların buna da ihtiyacı vardı. Sadece namaz, abdest, sadece oruç, hac gibi ibadetlerden bahsetmiyor İslam. Hayatın tümüne şamil bir uygulama getiriyor. Ve çünkü Allah-u Teala'nın kitabı hayatın tamamına taliptir. Öyle sadece mescide, seccadeye, kulluğun belli bölgelerine ve bölümlerine değil, her bir nokta Allahu Teala tarafından talep edilmiştir. Hayat bütün parçalanmıyor. Dolayısıyla kulluk da bir bütün parçalanmayacak. Kitabın emirleri de böyledir. Sosyal hayatla alakalı, kadın erkek ilişkileriyle alakalı, insanların konu komşusuyla ilgili tavırları, ticaretle alakalı kurallar hep Bakara Suresinde bize sunuluyor. Ve böyle bir hayatı yaşadığımızda diri, dirilmiş, ayağa kalkmış, canlı, güzel bir toplum olacağız, akleden bir toplum olacağız. Oysa İşte gözünüzün önünde Yahudiler var. Nadroğulları, Kaynukaoğulları, Kureyzoğulları. Bunların ataları var, tarih içerisinde yaşamışlar. Bunlar Allahu Teala'nın kendilerine gönderdiği kitabı kenara ittiler. Peygamberlerini hiçe saydılar. Kimini öldürdüler. Kiminin sözünü dinlemediler. Krallarına uydular. Kralları da putlara, tapanlara uydu. Böylece İsrailoğulları tarih içerisinde sürüklendiler, mahvoldular, perişan oldular, öldüler. Binlerce oldukları halde yok oldular, kayboldular. Etkilerini, tarih üzerindeki güçlerini, kuvvetlerini kaybettiler. Oysa Allahu Teala onlara ne nimetler, ne donanımlar vermişti. İşte bunu Allahu Teala Müslümanlar için bir ibret, o günün Yahudileri için de bakın atalarınız böyle yanılgılarla mahvoldu, şimdi gelin adam olun, siz bu yolu bulun, bu yolda düzgün olun diye Allahu Teala bir mesaj sunuyor onlara. Ama bugünün Müslümanları olarak bizlere de diyor ki Allahu Teala ayağınızı denk alın. Bakın sizden evvelki milletler, toplumlar, dini yaşayanlar, kendilerine Allahu Teala'nın peygamber gönderdiği insanlar böyle yoldan çıktılar, böyle yok olup gittiler ve ezildiler. Zillet ve meskenete uğradılar. Aman ha, sakın ha, siz böyle olmayın diyor ve bugünün Yahudilerine de, bugünün ehli kitabına da yine atalarınız böyle yanıldı, siz böyle yanılmayın. Gelin kitaba, Muhammed Aleyhisselam'ın getirdiği gerçeklere kulak verin ve yolu Allah'la bulursanız kaybetmeyeceksiniz diyor. İşte bu noktada önümüzde tarihi bir levha var. Gözümüzle görürcesine önümüze serilen. Çünkü kitabımızda Allahu Teala bu kalıbı çok kullanır. Elem tera diye, görmedin mi? Bir bak hele, bir düşün, bir anla, bir kavra. Gözünle görürcesine, kalbinle kavrarcasına, hayaline gelsin. Gözünle görürcesine kavrayacağın bir gerçek bu. Bak hele, bir bakmaz mısın, bir düşün. Elem tera ilellezine haracu min diyarihim ve hum ulufun hazeral mevt. Binlerce oldukları halde ölüm korkusuyla yurtlarından çıkıp gidenleri görmedin mi? Enteresan bir olay anlatılıyor. Nerede? Ne zaman? Kimler bunlar? Nasıl olmuş? Biraz sonra anlatılacak bir Talut ve Calut kıssası var. Bu kıssanın sanki altyapısı olarak anlatılıyor bu ayetler. Ancak belki de bağımsız bir olay. Belki de Allahu Teala bize çok farklı bir deneyimi sunuyor. Sonra ona geçecek. Bunu en iyi Allah bilir, Rabbimiz bilir. Biz ama akledenler, biz düşünenler, kitabı kendi hayatımıza doğru döndürme derdinde olanlar, bugünün hayatında, bugünün ortamında, bugünün beni olarak neler anlayacağımı tekrar tekrar düşünmem lazım. Böylece kitabı düşündükçe hayatım da aydınlanacak çünkü. Burada bir olay anlatılıyor. Tarih içinde yaşanmış bir hadise var. Bir toplum binlerceymişler ama ölüm korkusuyla yurtlarından çıkmışlar, çıkartılmışlar.
Belki bir hastalıkmış, rivayetler var. Veba, taun deniliyor. Ya da cihat, savaşmama korkusuyla, yani kapılarına savaş dayanmış. Allah yolunda mücadele etmeleri gerekmiş. Fakat onlar ölmekten, öldürülmekten korkmuşlar, tırsmışlar. Dünya malını tercih etmişler. Soğan, sarımsak, mercimek, nohut derdine düşmüşler. Firavun zamanındaki Yahudiler gibi. Anlıyoruz ki bunlar ehli kitap, öyle olsa gerek. Ve binlerce olmalarına rağmen, Allahu Teala'nın yardım ve desteği çok yakınlarında olmasına rağmen ölüm korkusu, dünya sevgisi onları kuşatmış da binlerce oldukları halde sürgün yemişler ve sonra da ölüm onları yakalamış. Niye? فَقَالَ لَهُمُ اللّٰهُ مُوتُوا ثُمَّ أَحْيَاهُمْ. Allahu Teala onlara ölün dedi. Onlar öldüler, sonra da Allah onları diriltti. Bir toplum ölüyor, sonra Allahu Teala diriltiyor onları. Hadiseyi bir de anlamaya çalışalım. Bir nedenle binlerce, sayısal olarak problemleri yok. Bu kadar sayı zafer için muhteşem bir sayı aslında. Binlerce olmalarına rağmen, ki en az 10.000 olmaları lazım. Bir toplum ölüm korkusu onları sarmış, yüreklerine giren en büyük vesvese bu. Vehinde deniliyor ya hadis-i şeriflerde. Böylece kalpler paramparça olmuş, korkuyla titremişler. Aman buraya ölüm geliyor deyip yurtlarını terk etmişler. İçinde bulundukları mekandan kaçmışlar. Allah onları emretmediği halde. Ve bu kaç onları ölümden kurtarmamış, bilakis ölümün kucağına gitmişler ve Allahu Teala da onlara ölün demiş. Toplumsal bir ölüş yaşamışlar ve öyle bir ölme ile öldüler ki ruhlarını kaybetmişler, bedenlerini kaybetmişler, çoluk çömleklerini kaybetmişler. Zaten evlerini, eşyalarını bırakmışlar. Her türlü kayıp yaşamışlar, bir ölüm yaşamışlar. Sonra Allahu Teala onlara hayat ve imkanı vermiş ve onları Allah Teala diriltmiş. Evet, Allahu Teala onlara sümme ahyahum diriltiyor ve böylece yeniden bir hayat hakkı, yeniden bir denenme imkanı veriyor. İnna Allâhe lezû fadlin alen-nâs velâkinne ekseran-nâsi lâ yeşkurûn. Allah insanlara karşı çok lütufkârdır, bunda şüphe yok. Lakin insanların çoğu şükretmiyor. Çoğu Allahu Teala'ya karşı nankörlükte devam ediyor. Bu ayetlerin indiği günlerde Medine'de ciddi bir ortam var. Müslümanlar deneniyorlar. Cihatla, savaşla. Çünkü Allahu Teala onlara savaşı emretmiş. Ve ölüm korkusu Medine'nin etrafında dolanıyor. Açlık, bir dert, hastalıklar, çocukların perişanlığı, kimsesizlik, civardaki tüm kabileler tarafından yalıtılmışlık, iç dünyada münafıklar ve Yahudiler, Müslümanlar ciddi korkular yaşıyorlar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin kapısına bazen gönüllü muhafızlar bekliyor. Müminler ciddi korku içerisindeler. Hazreti Ömer bir gün soruyor böylesi bir durumda, koşup gelen arkadaşına, ne oldu? Yoksa falan kabile mi saldırdı diye. Her an bir kabilenin Medine'ye saldırması beklenmekte. Böylesi günlerde korku var. Yüreklerde ciddi ciddi endişeler var.
Ve Rabbimiz işte müminlere bunu sanki söylüyor. Bu korku niye? Olmaz. Ölüm korkusuyla dünya sevgisi Müslümanın yüreğini incitemez, inceltemez. İmanının o güzelliğini, o sağlamlığını zedeleyemez. Evet, ölüm var, ölünecektir. Dünya da var, yaşanacaktır. Artık dünyaya meftun olmak yanlış, ölümden korkmak yanlış. Ve böylesi olanlar tarih boyunca pek çok olmalarına rağmen ezildiler, yok edildiler, öldüler. Oysa ölümden kaçıyorlardı. Ölmekten kaçıyorlardı ama yok oldular, zillete uğradılar. Böyle olmayın diyor Allahu Teala. Diriliş Allahu Teala'nın kitabıyladır. Diri tutan Allah'tır. Dolayısıyla kaybolduktan, yok olduktan sonra bile yeniden bize hayat verecek olan Allah'tır. Öyleyse hayat veren gerçeğe sapasağlam sarılmak gerekir. Çünkü Allahu Teala bizden şükür istemektedir. Peki o zaman ne gerekiyor? İnsanın Allah'a şükrünün en zirve ibadeti Allah yolunda savaştır. وَقَاتِلُوا ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ. Allah yolunda savaşın. وَاَعْلَمُوا اَنَّ اللّٰهَ سَمِيٌّ عَلِيمٌ. Ve bilin ki Allah işitendir, bilendir. Allah yolunda savaşın. Allah biliyor ve Allahu Teala öyle bir bilgiyle bilmektedir ki hem işitir hem de bilir. Siz de bunu anlayın, kavrayın ve böylece Allahu Teala'nın karşısında herhangi bir yanlışa sapmayın. Evvelkilerin saptığı gibi olmayın ve böylece Rabbinizin istediği şekilde fedakarlıkta bulunun. Şükür bizim savaşım içinde olmamızı bize gerektiriyor. Men zellezî yukrizullâhe qarzan hasenen feyudâifehu lehu ad'afen kesîra. Vallahu yekbizu ve yebsut ve ileyhi turcaun. Savaşımdan sonra bir şey daha var. Bizim şükreder olmamızı ve hayatta kalmamızı sağlayacak. Diri bir İslam toplumunun birinci vazifesi Allah yolunda savaştır. Bizi dengede tutacak olan şey namaz, toplumu diri tutacak şey savaş ve savaşı ayakta kılacak şey de Allah yolunda borç vermektir. Güzel bir borçlanma ile borç vermektir. Bu önemli. Men zellezî yukrizullâhe karzan hasene. Kim Allahu Teala'ya güzel bir borç verirse, evet Rabbimiz bunu soruyor. Kim verecek diye soruyor. Biz bunu sadece bir anlatım edasıyla söyledik. Allahu Teala kim borç verecek diyor. Güzel bir borç Rabbine kıyamet gününde almak için. Eğer kim verirse böyle feyudâifehu lehu adâfen kesîra. Onun verdiği bu güzel borcu Allahu Teala alır ve kıyamet gününde ona kat be kat öder. Fazlasıyla öder. Ondan 100'e, 100'den 700'e daha fazlasıyla Allahu Teala artırır, eksiltmez ve ona sunar. Güzel bir borç, bir hurma.
Bir gülümseme, bir yardım, bir hareket, güzelce bir tavır, bir bekleyiş, soğuk bir günde nöbet, tüm bunlar Allah yolunda olanlar hep bir borçtur. Bazen maldan, bazen candan, bazen enerjiden, efordan, konuşmadan, anlamadan ve kavramadan, yani benim elimde olan, benim sahip olduğum şeylerden Allah adına harcadığım her şey kat ve kat bana dönecektir. Öyleyse kim verir bu borcu? Yok mu içinizden böyle borç verecek olan diyor Allahu Teala. Evet, savaş varsa elinizi taşın altına sokmanız da gerekmektedir. Fedakarlık üstlenmemiz gerekmektedir. Çünkü İslam bizden bir mücadele istiyor. Kitabı güzelce anlamamız, bunu güzelce gündeme getirmemiz ve bu uğurda Allahu Teala'nın bize yüklediği her şeyi yerine getirmemiz lazım. Müslümanlar kendi ortamlarını tanıyan kimselerdir. İçinde yaşadıkları hayatın gerektirdiği bir mücadele tekniği illaki vardır. Ve Allahu Teala'nın bizden istediğini bu şekilde bugün adına yorumlayıp Allah uğrunda mücadele etmemiz, çabalamamız, güzel borçlar sunmamız gerekiyor. Evet, korkmasın Müslümanlar, daralır, biter, yok olur, elimizdeki avucumuzdaki servetler kaybolur diye endişe etmesinler. Vallahu yakbizu ve yebsut. Darlık veren de, bolluk veren de Allah'tır. Yani genişleten de O'dur, daraltan da O'dur. Bugün dar bir vadiden geçiyorsak bu bir imtihandır. Yarın bolluk vadilerine geldiğimizde de genişleten Allah'tır. Bugün rızkınız daralmış, damlaya damlaya gelir olmuş olabilir. Bu bir imtihan tipidir. Ama yarın Allahu Teala açar, genişletir ve bu da bir imtihan tipidir. Öyleyse kendi malınıza, mülkünüze sahip olduğunuz değerlere güvenerek Allah korusun onlar üzerinden bir değerlendirme yapmamanız gerekir. Tarlaya takkaya göre, sahip olduğunuz eşyaya göre, makam ve mansıba göre, güç ve kuvvetinize göre hayatı değerlendirmeye tutarsanız, hayatı değerlendirmeyi düşünürseniz, o zaman bu sahip olduklarınız elinizden gittiğinde hayatı tüm değerlendirmeleriniz yanlış olacaktır ve hesabınız ancak kıyamet günü düzeltilir. Ve o zaman da siz kaybetmiş olursunuz. Öyleyse değişmeyen değer yargısı Allah'tadır. Ona göre bir değer biçmemiz lazım olaylara, eşyalara ve hayatımıza. Yani başarı nedir? Başarısızlık nedir? Zafer ya da yenilgi, kar ya da zarar gibi tüm değer ve değerlendirmelerimizi Allahu Teala'nın istediği şekilde yaptığımızda kaybetmeyiz. Dolayısıyla bugünkü darlık yenilgi manasına gelmez. Tarih boyunca öyle anladılar. İşte krallar böyle kavradı ve peygamberler böyle dışladılar. Dediler sizinle olmamız bize bir şey katmadı ey peygamberler. İsrailoğulları böyle değerlendirdiler. Ey Musa dediler, biz senden önce de oğullarımız öldürülüyor, kızlarımız hayatta bırakılıyordu. Sen geldin, değişen bir şey olmadı. Ve böylece peygamberin sözünde bir orijinallik, peygamberin sözünde bir doğruluk bulamadılar. Ve böylece değerlendirmelerinden dolayı kaybettiler. Yani şunu anlıyor ve şunu söylüyorlar. Eğer Kitap okursanız, peygambere inanırsanız anında kar elde edeceksiniz. İslam ol, avantajlardan yararlan diye tercüme ediliyor ya bugünün dünyasına. Böyle değil. Müslüman olmak imtihan olmak demektir. Denenmek demektir. Bazen dar vadilerde, bazen geniş vadilerde. Ya bize düşen Allah uğrunda savaşmak ve Allahu Teala güzel bir borç vermektir. Çünkü ve ileyhi turcaun, sonunda ona döndürüleceksiniz. Varıp onun huzuruna geleceksiniz. İşte bu sahne, bu gösteri, bu tarihten fotoğrafın açıklaması olarak sunulunca Allahu Teala bize bundan sonraki sahneyi de sunuyor. Ve elem tara ilel mele'i min beni İsrail'e min ba'di Musa diye Musa Aleyhisselam'dan sonra İsrailoğullarının yaşadığı bir başka hatırayı bize aktaracak Bakara suresinin içerisinde Rabbimiz ve böylece diri bir toplum olmamızın önünde önemli bir sembol, diri bir şahsiyet kurabilmemizin önünde de önemli bir sahne canlandırılacak. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.